Merhaba değerli Survivor severler. yirmi sekiz Şubat Survivor All Star'da haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanacak? üçüncü dokunulmazlık oyunu ile ilgili şahsi görüş ve analizlerimi sizlerle paylaşacağım. Havuzda oynanan üçüncü dokunulmazlık oyununda denge ve sertlik çok önemli. üçüncü dokunulmazlık oyunu fragmanına baktığımızda yer yer oyunda gerilimin yükseldiğini de görüyoruz. Bir önceki havuz ve denge oyununu hatırlarsanız ünlüler takımı kazanmıştı. Ama ünlüler takımı dün oynanan dokunulmazlık oyununda çok ciddi sorunlar yaşadı. Oyuna motivasyonları düşük geleceklerini düşünüyorum. Fragmana ve takımlardaki güç dengelerine baktığımda gönüllüler takımının daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. yirmi sekiz Şubat Survivor üçüncü dokunulmazlık oyununu şahsi görüş ve analizlerime göre gönüllüler takımı kazanacak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.